Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İsrail için kara bir haber, dünya için güzel bir haber. Şimdi biliyorsunuz, malumunuz Trump ile Netenyahu arasında bir dönemdir ciddi sorunlar var ve soğukluk. Önce soğukluk, sonra benim görebildiğim kadarıyla Trump cephesinden reste dönüştü bu iş. Çünkü Trump İsrail'e gitmedi, Körfez'i dolaştı, İsrail'i teğet geçti ve bugün ismi açıklanmayan bir Amerikalı üst düzey yetkilisinden alınan bilgilere göre Amerika Birleşik Devletleri İsrail, çok özür dilerim, İsrail ve Netenyahu yönetimiyle ilgili flash bir karar alıyor ve aldıkları karar şu: savaş devam ederse İsrail'i terk edeceğiz. Yani İsrail'i yalnız bırakacağız diyor. Bu Washington Post'ta öğleden sonra çıktı bu haber. Washington Post gazetesi Amerika Devlet Başkanı Donald Trump'ın böyle bir karar aldığını Trump'ın ekibinden duyuyor. Trump'ın ekibinden ismi açıklanan bir gazete diyor ki Gazze'deki savaş devam ederse Washington'ın Tel Aviv'i terk edeceği uyarısını İsrailli yetkililere ilettik biz. Şimdi Washington Post'un konuyla ilgili bilgi sahibi olan bir kaynağa dayandırdığı habere göre İsrail Başbakanı Benjamin Netenyahu 18 Mayıs'ta Gazze'de kıtlık yaşanmaması için temel miktarda gıda geçişine izin vermesinin hemen ardından saldırı yapması Trump'ın tepesini tam anlamıyla attırıyor arkadaşlar. Tam anlamıyla Trump'ın tepesine attırıyor ve ismini vermek istemeyen yetkili Trump diyor, eğer İsrail bu savaşı bitirmezsen seni terk edeceğim demiş. Bunu açık açık yüksek sesle bağırarak söylemiş. Tabii bu İsrail basında Amerika Başkanı Trump'ın İsrail Başbakanı Netenyahu ile teması kesme kararı olduğu şeklindeki haberlerin üzerine şimdi ne yapacaklarını merak ediyorum. Çünkü İsrail basını önemli bir kısmı, çok büyük bir kısmı bu katil siyonistlerin yanlısı, Haaretz gibi çok nadir, çok az kısmı ise insan hakları savunucusu. Şimdi Trump ne yapar? Emin olun bu Netanyahu'ya çok sert tokat vuracak, Netenyahu deştirtecek. Peki Netenyahu ne yapacak? Benim görebildiğim kadarıyla Netenyahu ya herro ya merro arkadaşlar modunda. Çünkü ateşkes sağlarsa, ateşkes yaparsa en iyi ihtimalle kendi iç hukukundan yargılanacak ve birkaç yerden, birçok yerden yolsuzluk. Bizim Silivri'de var ya bir tane İstanbul'un fındık faresi.
Aynı onun gibi güneşin yüzünü görmeyebilir yolsuzluk yaptığı yolsuzluklardan dolayı Netanyahu'nun. İkincisi, İsrail'den burnunu dışarı çıkardığı anda Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nın tutuklama kararı var. O karar uygulanacak. Yani Netenyahu diyor öyle hapis yaşamaktansa öleyim diyor. Çok net. Ama kendisiyle birlikte İsrail'i de ölüme götürüyor. Şimdi burada Trump ne yapar? Trump 13-16 Mayıs tarihleri arasında 3 günlük bu Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretlerinde Gazze ile ilgili net sözler verdiğini biliyorum. Bunu Katar'dan meslektaş arkadaşlardan aldım. Onlar da saraya çok yakınlar, Katar sarayına. Yani Arap medyasının tamamı şeydir. Saraya yakındır arkadaşlar, söyleyeyim size hemen. Ve oradan aldığım bilgi, Trump Gazze ile ilgili bunlara çok önemli sözler vermiş. Hem Suud'a hem Katar'a. Ve bu sözlerin yerine getirilmesinin öndeki en büyük engelin Benjamin Netenyahu olduğu o toplantılarda da dile getiriliyor. Trump da bunu kabul ediyor. Trump da bunu onaylıyor. Hatta Vance'i üzerine saldırıyor. Daha sonra yine İsrail terörist, Siyonist İsrail Gazze'de soykırıma başlayınca başkan yardımcısını oraya göndermekten vazgeçip programı iptal et diyen şahıs Amerikan Başkanı Donald Trump. Yani İsrail ile Trump arasında bir şeyler oluyor demek hafif kalır. Trump İsrail'le yollarını, daha doğrusu Netenyahu ile yollarını ayırıyor. Fakat tekrar söylüyorum, dün de söyledim. Ben Siyonistlerin bu terörist eylemleri konusunda tedirginim Trump adına. Trump'a yönelik bu sefer kesin sonuç alıcı bir suikast girişiminde bulunacaklarını %100 bekliyorum. Bakın %99 değil. Bizim meslekte %90, %100 diye bir şey yoktur. Hatta %99 diye bir şey de yoktur. Her zaman bir ihtimal bırakılır yanılma payı. Ama ben bu konuda yanılma payı bırakmıyorum. Çünkü Siyonizm terörünü çok iyi biliyorum. Çok net söyleyeyim. Türkiye'de kamu görevlileri de dahil olmak üzere güvenlik birimleri bu anlamda, diplomasiyi söylemiyorum, dışişlerini söylemiyorum. Güvenlik bürokrasi de dahil olmak üzere Siyonist terörü bu ülkede en iyi bilen insanların başında geldiğimi eminim. Çünkü ben bu konuda hiç tevazu göstermiyorum. İşlerinde yaşadım. Haklarında yazılan yerli, yabancı, Arapça, İngilizce, Türkçe, Kürtçe, yani ulaşabildiğim, okumaya çalıştım. O zamanlar şey yoktu, yani bu translator falan yoktu, böyle sözlük aracılığıyla kelime kelime çevirdim. Kitaplardan, kaynaklardan, dergilerden.
Bilimsel makalelerden edindiğim sonuç şu: Siyonist bir şey hedef aldıysa ya ölür ya öldürür. Ölürse o plan yatar. Trump'ı başaramadılar öldürmeyi. Ama bu sefer sanırım direkt 12'den vurmayı hedef plan kendilerini kurguladılar. FBI'da çok ciddi Siyonist damar var. CIA'de de var ama FBI neredeyse bir Siyonist örgüt gibi. Başkanı da koruyan CIA. CIA de aynı bizim eski Türk ordusunu hatırlayın. Eski derken 15 Temmuz'dan önceki ordumuzun generallerinin yarısı Fethullahçı. Subayların neredeyse 3'te 2'si Fethullahçı. Böyle sözde bu ordunun adı Türk ordusu. Hadi canım senden neresi Türk ordusu? Fethullah'ın ordusuydu. 15 Temmuz'da biz millet ve ordudaki askerlerimizle, polislerimizle, özellikle polisin o konudaki hakkını asla ödeyemeyiz. Türk Emniyet Teşkilatı cidden kanıyla canıyla direndi ve darbeyi tersine çevirdi. Milli askerlerimiz ve polisimizle biz direndik. Halk olarak devletimizi tam bağımsız hale getirdik. Ve hesap soruyoruz ama açık söyleyeyim, hükümet FETÖ terör örgütünden hesap sormayı soruyormuş gibi yapıyor. FETÖ'yle mücadele hiç yapmıyor. FETÖ'nün siyaset, FETÖ'nün finans, FETÖ'nün dini cemaatler ayağı, FETÖ'nün milli eğitim yok ayağı. Adres vererek söylüyoruz. Hiç üstüne gitmediler neredeyse. Ve hükümet bunu bilerek mi yapıyor, çeşitli sebeplerden mi yapıyor, onu ben bilmiyorum ama benim gördüğüm FETÖ'yle mücadele hükümet yapmıyor artık. Ve şimdi Trump aynı durumda. Devletin en büyük tekel olan iç istihbarat birimi küreselcilerin adamı Trump düşmanı. CIA'de de çok güçlü bir damar var. Hele ordu of. Ordunun üst yönetimi önemli bir kısmı Trump düşmanı. Bunların hepsinin istihbarat servisleri var. Ordunun var. Diğer hepsi zaten FBI kendisi istihbarat birimi, CIA'de kendisi istihbarat birimi. Finans çevreleri var. Bunlar Trump'a yönelik bir iyilik düşündüklerine %100 eminim. Ha Trump'ı eğer suikastı yapamazlarsa ve Netenyahu bu politikasını devam ederse çok yakın zamanda Netenyahu neye uğradığını şaşıracak. İsrail'de bir hükümet değişikliği söz konusu olacak ve bu Gazze'deki gerçeklerine yapılan vahşet duracak diye düşünüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.